Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft sunucumla alakalı bir şey göstereceğim yani. Bu video Minecraft sunucumla alakalı sohbet edeceğiz arkadaşlar. Konuşacağız. Şunu şuraya çekeyim. Sunucu kapanmasın diye direkt tak diye açtım girdim. Heyecanımı unuttum. Bekleyin bir dünyaya girsin. Dünya demişim lan sunucu. Neyse artık. Bekleyin oyun sesini. Kıstım. Kıs biraz daha. Biraz daha kıs ha. Akşam olmuş. Bunları falan ayarlayacağım arkadaşlar. Lan. Heh. Oyun büyüklerini de bekle, ben bir yatayım. Sabah olsun arkadaşlar. Şimdi sunucu Minecraft sunucu detaylarıyla konuşacağım arkadaşlar. Bu sunucuya siz de katılabileceksiniz. Öncelikle kırayım şunu. Şimdi açık açık konuşalım. Bu survival dünyası arkadaşlar. Bakın. Burada yazıyor. Sonra bu sunucu hoş geldin. Burada survival'lar operatörlere saygı duymanız yeterlidir. Ben operatörüm arkadaşlar. Sonra hileler kapalı. Buna ben de dahil. Çünkü hileleri açarsam herkese açık oluyor. Ben yaratıcıdayım. Siz hayatta kalmada başlayacaksınız arkadaşlar. Dünyaya aynı anda katılmak yok. Zaten öyle bir şey imkansız. Neredeyse yani. O kadar da ünlü değiliz kardeş. Sonra sürüm 1.20 pardon 1.20.51.01. Yanlış söylediysem zaten şu anda ekranda yazı olarak koymuşumdur. Ya da fotoğraf olarak arkadaşlar. O sürümü yükleyebilirsiniz arkadaşlar. Ya paralı yükleyebilirsiniz. Ya da APK. Gerçi lan paralı nasıl yükleyeceksiniz oğlum? Paralı yüklediğiniz zaman en son 1.21.30'a falan atıyor işte. Neyse artık. Siz APK yükleyebilirsiniz. Oynayak aslında. Drop 7. Arkadaşlar böyle işte. Sunucu IP'sini yorumlarda sabitleyeceğim. Açıklamaya da koyacağım. Oradan 1.20.51.01 noktayı yükleyerek girebilirsiniz sunucuma. Ama sunucum zaten her daim açık olamıyor. Sunucuma birisi girerse sunucum kapanmıyor. Yani o adam 7/24 çıkmazsa mesela 7/24 arkadaşlar sunucu kapanmıyor. Yani sunucuda birileri olunca kapanmıyor.
Akşam bununla alakalı bir yayın açar mıyım? Bilmiyorum. Ama açarsam da büyük ihtimalle çoğu kişi gelmeyecek. Çünkü herkes yüksek sürüm kullanıyor. Gerçi bu da yüksek sürüm ama yani bir kullananlar vardır. Açarım belki, bilmiyorum. Ama şöyle bir şey var. Açarsam sunucuya nasıl yetişeceğim? Sunucuyu açınca nasıl yiyeceğim? Bir sürü soru. Neyse ben dünyada dururum. Belki açarım arkadaşlar. Takipte kalın. Bugün akşam 19-18 gibi açacağım yayına. Tabii açarsam eğer. Toplulukta şey paylaştım. Arkadaşlar. Survival sunucusu açtım. Gelirim falan, onunla etiket şey yapın. Cevaplayın. İşte gelirim yoksa yükleyemem, ben izlerim. Onu cevaplayın, ona göre açacağım yani. O şey soru cevap bağlı yani. Bu canlı yayına bağlı. Onu şey yapın arkadaşlar. Cevaplayın. Göreceksiniz zaten. Orada seçenek, iki tane seçenek var. Bir tanesi tamam ben geliriz. Pardon, tamam geliriz. İkincisi de ben yükleyemem izlerim. Ona göre onu etiketleyin. Etiketleyin demişim. Seçin arkadaşlar. Ona göre açacağım dünyayı. Dünyayı demişim, yayını. Sunucumuzda sizlerle beraber oynayacağız. Hile yapanları gözetleyeceğim. Bana atabiliyorum. Denedim. Şimdi bir arkadaşımla denedim. Bana atabiliyorum. Sonra ne diyecektim ya? Bu kadar arkadaşlar. Kurallar söyleyeceğim. Kurallar hemen değil. Sonra bakın. Bayağı değişiklik yaptım. Mesela bakın buraya selam yazıyorum. Yazım mavi. Bunu şey mesela ben bunu konuşan da yapabiliyorum ama konuşan yapmayacağım. Çünkü mesela 20 kişi max 20 kişi girebiliyor bu arada. 20 kişi girdiği zaman 20 kişi birden mi şey yapacak? Ben denedim ama yaptım. Konuşuyor. Mesela efsane 1545 TR selam dedi diyor arkadaşlar. Onu açar mıyım? Tamam mı? Onu açıp geliyorum. Şimdi dur, sunucuyu kapatmam gerekiyor. Açacağım. Uzun sürecek, geliyorum. Evet arkadaşlar geldim. Sunucuyu ayarladım. Şimdi bakın. Yazdığım zaman konuşuyor bakın. Merhaba yazsam mesela bakın. Dur lan, niye olmadı? Aa, niye olmadı? Dur, hello yazsam. Hello.
Efsane 1545 TR hello diyor.
Hı, mesela böyle arkadaşlar. Efsane, dur onun sesini kısayım.
Lan. Efsane 1545 TR hello diyor. Mesela böyle arkadaşlar. Bunu açabilirim. Ama buna bence hiç gerek yok. Tabii aramızda kötülemek amaçlı değil. Aramızda nasıl desem, böyle engelli arkadaşlarımız varsa açabiliriz. O farklı bir konu arkadaşlar. Ama bence kötü bir şey olmadığı zaman yani nasıl desem, yani gerekmediği sürece bence açmaya gerek yok onu. Hani gerek yok arkadaşlar. Hem uğraştırıyor benim. Şu anda açık kalacak o şey. Toplulukta yine uyarı yapacağım. Onunla alakalı onu da seçin. Orada işte tamam olsun o konuşan şey ya da olmasın diye işaretleyin ikisinden birisine. Ona göre de kapatacağım. Arkadaşlar bu zaten duyuru videosuydu. 7 dakika sürmüş. Neyse. Ne bileyim. Çoğu arkadaşlarımı etiketleyeceğim zaten. Yani arkadaşlarım değil de canlı yayınıma gelen kişileri etiketleyeceğim. Oradan onlar da gelebilirler. Yani çoğu kişi 1.21 kullanıyor ama ben 1.20 kullanıyorum. 1.20.50 falan o civarlarda. Çünkü arkadaşlar 1.21 yani nasıl desem iyi. Ben yükleyebilirim ama çok yüksek bir sürüm. Yani aramızda yükleyemeyenler de var. Telefonu kötü olanlar var. O yüzden 1.20.50 en iyisi benim için. 1.19 yüklemedim. O kadar da eski değil arkadaşlar. Yani çok eski de olmasın. Eskiyi de yüklemek istemeyenler var. Zaten çoğu kişi 1.50 1.01'i kullanıyor. O yüzden ben de bu sorumu seçtim arkadaşlar. Videomuzu bitiriyorum. Burada mutlaka akşam gelin. Tabi ona göre açacağım. İşaret şey soru cevaplamıştım ya toplulukta. Ona göre açacağım zaten. Açarsam toplulukta duyuracağım. Mutlaka oraya da 18.30'da bir bakın. Çünkü 19'da topluluk 18.30'da topluluğu atacağım. Açayım mı diyeyim yayınım. Pardon, açıyorum diye. Uyarı da yapacağım falan filan. Şimdi dün akşam çok kötü hastaydım. Yayını açtım zaten. Şey açtım. Yayını açtım. Granny yayını. Orada hasta olduğumu belirtmiştim. Çok kişi bilmeyebilir. Yani az izlenmişti abi. Ne yapayım? Akşam video bu kadardı. Akşam yayın açarsam gelmeyi unutmayın. Sunucuma da gelmeye çalışın. Mesela şu andan itibaren eğer gelmek istiyorsanız şu andan itibaren bence 1.20.51.01'i yükleyin. Garanti olsun çünkü 900 MB falan.
O yüzden arkadaşlar bence yükleyin şimdiden. Girmek isteyenler varsa zaten girmek isteyenler bu yorumun altına yazsın. Abi ben gireceğim desin. Ona göre yüklesin. Video bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz ve bay bay.